Merhaba Hakim Bey.
Merhaba Mahmut Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
İstanbul.
Şantiyemize hoş geldiniz bu arada.
Teşekkürler. Ee, İstanbul Zekeriyaköy'deki e, villamızın restorasyonundayız. Ee, birkaç soru sorsam size. Şu anki aşamamız ne durumda?
Tabii tabii. Ee, şu anki aşamamız ne durumda Mahmut Bey? Ee, şöyle, şimdi binamızın e, dış cephesinde görmüş olduğunuz alt kısımlar radye temele kadar izolasyonunu yaptık. Şu anda izolasyonlar bitti. Sadece kaba sıvasını yapıyoruz. Onun üzerine tekrar bir izolasyon daha yapacağız. Ee, görmüş olduğunuz gibi buradaki garaj alanımız yoktu zaten.
Evet evet. Burası oldukça alçaktı.
Bu gar
Gayet güzel olmuş.
Evet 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 yükselttik. Yani o sizin en son projeyi revize ettikten sonraki e, yaklaşık bir metre on iki santim yukarıya bastık. Şu anki durum bu. E, sormak istediğiniz başka bir şey varsa
Havuz alanı çok dağınık görüyorum. Buranın işlemi ne durumda?
hemen oraya da geçip size bilgi verebilirim. E, şimdi takdir edersiniz ki bizim bu beton işlemlerimiz vardı Mahmut Bey. Ve kabada olduğumuz için biz orayı fazla toparlayamadık. Şundan sebep söyleyeyim. Bakın tekrar burada yeniden izolasyonları görüyorsunuz. Biz hani sizin tabii emirleriniz doğrultusunda hareket ettiğimiz için en ince ayrıntısına kadar dikkat etmek zorundayız.
Buradaki bacayı kaldırdınız sanırım.
Evet, kaldırdık orayı. Şömine artık iptal olacak. Ee, siz en son dediğinizde doğalgazlı şömineye döndük.
Elinize sağlık. Peki istemiş olduğumuz tarihe yetişecek mi burası?
Tabii ki, hatta öncesine yetişeceğiz.
İnşallah, inşallah. Ha, burayı böyle yaptınız.
Evet. E, yapıldı, hazır.
Bir ısıtma sistemi yapıldı mı buraya?
Her şey hazır. Altyapısı her şey hazır.
Ha, havuz için.
Şimdi biz havuzun şöyle söyleyeyim. Ee, sizin burada bizden e, istemiş olduğunuz bir kademe duvarımız vardı burada.
Evet.
Bu kademe duvarı ve o yükselti duvarları örüldü. Onların da oraya geçtiğimizde ben size hemen izahatta bulunayım. Niçin dağınık olduğu ile ilgili.
Havuz derinliği sanki az gibi geldi bana. İstediğimiz ölçü olacak değil mi havuz?
Tabii tabii. O alınmadı. Şöyle yağmurdan dolayı da çöktü biraz havuzumuz. Tekrar bir hafriyat alınacak zaten.
Tamam.
O da niçin? Buradaki toprak bir buçuk metre daha aşağıya indi.
Hmm.
Biz tesviye için indirdik aşağıya. Bu duvarlar da böyle çökmek aşamasındaydı Mahmut Bey. Ee, şöyle gelebilirseniz eğer size de izahatta bulunmak isterim. Bakın biz burayı komple açtık. Buraların drenajları falan hiç yoktu. Buraların komple drenajlarını yapacağız şimdi.
Ha, çok güzel, çok güzel.
Dolayısıyla havuzumuzun imalatını da önümüzdeki hafta içi başlamak istiyoruz yani. Programımız o şekilde.
Tamamdır. Peki aynı şekilde binanın içinde görebilir miyiz? Müsait mi binanın içerisi?
Tabii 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 binanın içi gezebiliriz, temizlettirdik. Şu anda gezilecek bir durumda.
Tamam o zaman binanın içinde görmek istiyorum da.
Peki.